Davutoğlu yani benim eski mesai arkadaşım. Nereden çıktığını söyleyeyim.
Nasıl yani?
Ee,
Nasıl mesai arkadaşın?
yani ben Dışişleri Bakanlığı olarak biz kendisiyle Aksiyon Dergisi'nde beraber çalıştık.
Bugün de mi çalıştınız?
Hatta benim Ankara temsil dönemlerimde bu espriyi çok yaptık.
Hmm.
Bir, bir şey olduğu zaman biz senin eski mesai arkadaşıyız falan da diyordu kendisi. E, çünkü kendisi bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekiz Aksiyon Dergisi'nde köşe yazıyordu. Ben de Aksiyon'da haberler yapan, zamanda çalıştığım yıllarda Aksiyon'da haber yapıyordum. Yani aynı sayıyı çevirdiğinizde Davutoğlu ile benim ismimi aynı sayfalarda görebiliyordunuz. Ve böyle bir tablodan bahsediyorum. Yani neden bunu söylüyorum? İşte Davutoğlu Babala T V'de çıktı. Ee, yani hani rezil olmanın nirvasına çıktı. İşte ben asla böyle bir şey demedim. Asla şunu yapmadım, bunu yapmadım. İki dakika önüne koydular. Hani o meşhur e, Yılmaz Erdoğan filminde var ya, ne kadar iyi bir icat değil mi diyorlar. İşte ne kadar iyi bir icat.
Bu arada bu videoyu gö- bu videoyu göstersek bile sesini açmayalım arkadaşlar.
Sana kendisi
Evet.
yani düşünebiliyor musun? Şimdi öyle bir enaniyet abidesi olarak konuşuyor ki öyle yapmadım, böyle yapmadım. Aha işte koydular önüne iki saniye içerisinde bütün e, sözlerini çöpe çevirdiler. Ama hiçbir rahatsızlık duymuyor Davutoğlu. Sağ olsun, çünkü kendisini inanılmaz bir yerde görüyor. Yani dünya siyasetine yön veren bir isim olarak görüyor. Ben Davutoğlu meselesinde asıl geleceğim yer orası değil. Asıl mesele Halk T V'de bir röportaja katıldı. Halk T V röportajında diyor ki, şimdi o bölüm yani gözden kaçtığı, çok fazla dikkat çekmediği bence tarihi öneme sahip bir röportajdı. Orada diyor ki ben işte başbakan adaylığı döneminde şey, Yargıda Birlik Platformu üyelerinin kendisine geldiğini söylüyor. Hani bir dönem başbakanlık yaptığı için. O dönemde dediler ki diyor, geldiler bana dediler, milliyetçi, işte kendilerini tanıttılar. Ben milliyetçilerden şu, işte ben sosyal demokratlardan filan filan, ben falan tarikattan kişi, ben falan grubun desteklediği filan kişi diye kendilerini tanıttılar diyor Yargıda Birlik Platformu. Biz cemaate karşı operasyon yapmak için bir araya geldik. Bütün kimliklerimizi bir kenara koyduk ve tek bir güç haline geldik diye kendilerini tanıttılar. Ben de onlara dedim ki diyor, tamam işte şimdi cemaate karşı hep birlikte olalım, bunları temizleyelim, köklerini kazıyalım. Sonra bütün bu kimliklerinizi bırakacaksınız. Ben başbakansam benim karşıma kimliksiz geleceksiniz dedim diyor. Şimdi bu cümlenin devamında bazı başka ifadeler de var. Bakın bu Türkiye'de yapılan soykırım itirafından, soykırımın hukuken itirafından başka bir şey değil. Yani siz on beş Temmuz'da daha hiçbir şey yokken hakimleri, savcıların neden tutuklandığını merak eden işte dönsün baksın. Davutoğlu'nun başkanlığında fişlemelerin nasıl yapıldığını, yargıdaki fişleme listelerinin nasıl hazırlandığını bundan daha iyi itiraf eden bir yapı yok. Yani Davutoğlu'nun açıklaması gereken çok şey var. Siz bu kumpası kurarken Bu rahatlıkla nasıl bu kumpası kurdunuz? En temel soru şu. Yani insanlar diyor ki ya, Halk T V ekranda açın izleyin. Kendisi söylüyor. Bana geldiler diyor. Kendilerini tanıttılar. Hepsini söylediler. Biz cemaate karşı güç birliği yaptık. Bunları kazıdıktan, temizledikten sonra kimse kimliğini kullanmayacak dedim diyor. Orada da böyle etik değerlerden falan vurgu yapıyor. Yani Davutoğlu'nun gerçekten son birkaç gündür söyledikleri şeylerin aslında hepsi hukuk devletinde bir anlamı var. Yani bu kumpas kurduklarının itirafından başka bir şey değil.
Yani Davutoğlu meselesi e, bence biraz artık siyaseten bitirdiler gibi. Bu Babala T V'deki yayından sonra ona artık güvenip konuşmalarına değer verip gelecek adına planlarına katılabilecek insan olur mu bu saatten sonra? Yani açıktan böyle, şimdi ben neden sesini açmayalım dedim? Bu seyircilerimize saygımdan onların kulaklarını kirletmek istemiyorum. Çünkü ağzından çıkan o kulakları duymuyor Davutoğlu'nun da. Ama orada yüzde yüz yalan olan bir konuyu hayır ben böyle söylemedim dedi. Pat diye oradan başka bir tanesi de çıktı. Videoyu seyrettirdi. Yani bir noktadan sonra artık bence yuvarlayıp attılar Davutoğlu'nu diye düşünüyorum ben.
Ben dilerseniz bir şeyler söyleyeyim. Ee, öncelikle çok keyifle izledim. O gençlerin o gülüşmeleri, dalga geçmeleri, e, yani ne dedi, kuyruğuna teneke bağlayıp o görüntüler ki bu daha tanıtım. Esas program Perşembe yayınlanacak, ne malzemeler vermiştir. Ama bir o kadar da o seyircilerin de rejimin dilini kullandığını ıskalamamamız lazım. Ee, işte delirmiş bir toplum. Ee, ama Davutoğlu bunu hak etmişti. O yüzden e, çok keyifle izledim. Hatta yayındaydı, birkaç defa e, yayınlattım. Çünkü çok büyük bir yalanın yüzüne vurdular ve o pişkinlikle e, dün akşam da tweet atmış işte nadir gelişen Ososuna ataklarından falan diye böyle e, o bir dönem A K P'ye hizmet eden e, troller vardı. Şimdi bazısı Gelecek Partisi'nde o trollerin yazdığı ifadeler. Hatırlarsınız yine aynı e, programda Muharrem İnce de e, Demirtaş serbest kalsın dediysem hatta kağıda yazmıştı değil mi? Siyaseti bırakırım demişti. Siyasete devam ediyor. Hani bunlar e, böyle bir biz güler geçeriz.
Evet evet iyi hatırlattın. O da öyle bir şey yapmıştı.
Yani biz güler geçeriz ama Türkiye'de utanmak diye bir şey yoktur. Rezil olmak diye bir şey yoktur. Aynen devam eder. Yani bir gün başka bir gündem gelir. Ama ben Adem'in söylediklerini önemsiyorum. Bizzat tanık olduğu suçlar var. Şimdi programın başında neyi konuşmuştuk? E, yedi Haziran bir Kasım. O dönemin başbakanı da Davutoğlu. O Hendek operasyonunun sonrası şehirler yok edilirken bazı binalar bırakıldı sırf bayrak asılabilsin diye. İnsanlar hayatını kaybetti. E, bir masum sivil e, hiç ayırt etmeden topyekün çok ezici böyle durmadan şehirleri dümdüz eden operasyonların emrini veren insan Davutoğlu. Davutoğlu'nun on yedi yirmi beşe dahil olmak üzere bir sürü anlatması e, gereken şeyler var. Hatta Sedat Peker gibi bence videolar çekip tanıklıklarını anlatması lazım. Ama e, dediği gibi böyle akademisyen, dünyaya yön veren bir diyalog, işte Brzezinski, Henry Kissinger daha ötesi görüyor büyük ihtimalle kendisini. Öyle yanılma, hata etme gibi şeyleri yok Davutoğlu'nun. Ben ona kibir abidesi diyorum. O yüzden E, pek tutmadığım insanlardan bir tanesi. Başbakanlığı da dahil hiç işte etrafında ancak öğrenciler olur. Romantik şeyler anlatır. İşte kadim medeniyet, Osmanlı, böyle bir sürü kafa ütüleyen şeyler. En fazla o olur. Yani üniversitede öğrencilere anlatabilecek bir şey. Ama e, öyle ya da böyle A K P treninden atlamış olması değerlidir. Değerine değer katmak istiyorsa e, o suçlarını bizzat anlatması lazım.
E,
Tabii
Tarık şimdi sana geleceğim
şimdi ek
burada bir
de Adem dün bir tweet at. Adem dün bir
Heh.
burada
tweet attın sen. Onu da, onu da ondan da bahset. Erdoğan bugün çağırsa yanına diyorsun koşa koşa gider. Neyse başka da diyeceklerim var galiba.
ya kesin, kesinlikle koşa koşa gider Erdoğan, çünkü Davutoğlu'nun hedefi, kariyer planı A K P'nin başına geçmek. Altılı Masa'daki misyonu da biraz öyle zaten. Şimdi ben Levent'in söylediği yerden bir şey alacağım. Hani kendini böyle Kissinger gibi falan değerlendiriyor. Ya ben bunca yıldır Davutoğlu'nu takip ederim. E, kitaplarını okumuşumdur. Kendisiyle saatlerce röportajlar yaptım. Ve şöyle net bir e, sonucu kestirmeden söyleyebilirim. Ya hiçbir öngörüsü tutmayan başka bir siyasetçi görmedim. Ya hiçbir öngörüsü tutmaz mı bir insanın? Hani bu kadar oturuyor, analizler yapıyor, saatlerce anlatıyor, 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 anlatıyor. Abi geriye dönüp bakıyorsun bir tanesi de mi tutmaz be ya? Bir tanesi tutmamış. Yani işte hatırlıyorum mesela Ankara'da devlet konuk evinde röportaj yapıyoruz. yüz bin bulursa Suriyeli mülteciler e, bu kırmızı çizgimizdir, her şey değişir. Abi sekiz milyona çıktı.
Tampon bölge.
Yani bunun gibi öyle örnekler var ki işte çözüm süreci. Brüksel'den dönüyorduk uçakta. İşte artık diyor nehrin sonuna doğru geldik. Buradan geri dönersek bir şey yaparız. Ben kellemi koydum, çözüm sürecinden dönüş yok falan filan. Abi <laughs> şimdi kendi döneminde şehirler düzetildi. Yani hani burada uzun uzun sayabilirim. Gerçekten çünkü benim için gerçekten bir itiraf da bulun. Benim için büyük bir hayal kırıklığıdır Davutoğlu. Neden? Çünkü kitaplarını okumuşum. Ya bayağı bir kafalı birine benziyor diyorsun. Sonra gazeteci olarak tanışıyorsun. Röportajlar yapıyorsun. Söylemlerine bakıyorsun. Geldiği yere bakıyorsun. Ya bir insan bu kadar nasıl savrulur? Gerçekten akıl sır erecek bir durum değil.
Evet Tarık,
Pardon Tarık, araya kusura bakma.
Yo, yo, estağfurullah, estağfurullah.
bilmiyorum sen yakın çalıştın mı Davutoğlu'nun, sen de Adem gibi mesai arkadaşı mısın bilmiyorum ama.
Yani Da Davutoğlu konusunda Yo, yo, Davutoğlu'na çok fazla paye verme taraflısı değilim. Yani Davutoğlu karnı şiş ikinci adamdır. Birinci adam Abdullah Gül. Karnı şiş şu demek, Babıali tabiriyle bir görevi, eee, elinden alırsınız ya da yarı yolda kalır, duvara çarpar, azledilir. Neyse böyle bir durumda içinde kalır. İşte o içinde kalan gazdır. Karnı şiştir. Öyle deriz biz Babıali'de. Abdullah Gül'ün karnı şiş. O gaz, o gazı çıkaramadı bir türlü. Şimdi aynı şekilde Abdul, e, şeyde, Ahmet Davutoğlu da karnı şiş bir adam. Yani onun için Adem Yavuz'a katılıyorum. Ee, Erdoğan bir zarf atsa, sarı ışık yapsa, e, yaksa anında A K P'nin önünde arkadaşlarıyla beraber hizaya girer. Bir ikincisi. Şimdi Halk T V'deki görüntülerini seyrettik filan. Yani, e, bunu bazı arkadaşlar kınıyor. Ya işte Davutoğlu Halk T V'ye çıkmış. Eski A K P'liler Tele bir'de, yok şurada burada. Ya arkadaş, Türkiye'de, Türkiye muhalefeti, e, iktidardan farklı değil. Aynı rejimin paydaşı bunlar.
Aynı rengin laciverdi. Bunu herkes aklına soksun. Davutoğlu kim? Davutoğlu eli kanlı bir adam. Savaş Suçları Mahkemesi'nde yargılanacak bir adam. Herkes bunu aklına soksun. Şimdi bir anda işte A K P gömleğini çıkardı diye kanal kanal dolaşıyor, hem de C H P'nin kanalına çıkıyor. Mustafa Yeneroğlu insan hakları savunucusu olarak tweetler atıyor, kanallara çıkıyor. iki bin on sekize kadar iyi Almancası vardır. Alman kanallarında on beş Temmuz'da Erdoğan'ın nasıl püskürttüğünü, Demokrasi Cephesi'nin Erdoğan'ın etrafında nasıl kenetlendiğini falan anlatıyordu bu adam. Selçuk Özdağ, kayyım, e, İpek Medya, e, Koza İpek'e atanan kayyımla Akın İpek'in makamında çektirdiği fotoğrafları bir gurur vesilesi olarak tweette paylaşan adamdır. Şimdi Davutoğlu ile siyaset yapıyormuş da işte muhalif kanallarda kanal kanal dolaşıyor. Hangi birini söyleyeyim? Tuhaf. Türkiye mahallelerinde rezil olmazsın. iki bin on yedide, iki bin on sekizde, iki bin on dokuzda, iki bin yirmide A K P treninden inersin. Ondan sonra muhalif olursun. Kimse de senin eski defterlerini açmaz. Sormaz da zaten. Halk T V'nin genel yayın yönetmeni çıkartır Ahmet Davutoğlu'nu karşısına. İşte efendim konuşur ülke ve dünya meselelerini. Şimdi bak, e, buradan şeye geçeceğim. E, yani Türkiye'de geriye doğru yirmi yıldır, birkaç hafta sonra A K P iktidarı yirminci yılını kutlayacak. İktidarda yirmi sene. Bu yirmi senede yirmi yılın sorumluluğu A K P'de olduğu kadar bu yirmi yılın e, ana muhalefet partisi C H P'de de benzer bir sorumluluk var. İyi Parti yoktu, Meral Akşener yoktu, Devlet Bahçeli bile tamamında yoktu bu dönemin. Ama bu dönemin tamamında olan tek parti var, o da C H P. Ve bu dönemin tamamında ana muhalefet olan tek parti var, o da C H P. Bu yirmi yılın tamamında onun da sorumluluğu var. Şimdi Ahmet Davutoğlu demişken Yaklaşan Kasırga diye bir kitabı vardı Levent Gültekin'in. Ee, orada Ahmet Davutoğlu'nun adı kaç kere geçiyor diye baktım, üç kere geçiyor. İkisi önemsiz mevzularda. Biri de şu, işte Ahmet Davutoğlu biliyorsun istikşafi görüşmeler yaptı iki bin on beş yedi Haziran'ından sonra C H P ile ee, ve e, işte hükümeti kurma görevini Davutoğlu Erdoğan'a iade ettikten sonra hatırlayın e, ikinci parti olarak C H P liderine hükümeti kurma görevi verilmesi gerekiyordu. O günkü demokratik ve parlamenter teamüllere göre. O gün e, şey diyor ki e, Kemal Bey e, Levent Gültekin'e e, ya diyor e, işte e, Levent Gültekin Kemal e, Kılıçdaroğlu'na diyor ki ya işte e, muhalefetin en temel hakkı gasp edildi. Hükümeti kurma görevi size verilmeliydi. Bence saraya yürümelisiniz demiş Levent Gültekin Kemal Kılıçdaroğlu'na. Kemal Kılıçdaroğlu da bir kargaşa olur falan diye bu öneriye sıcak bakmıyor falan. Yani hep böyle bir kargaşa olur. Aman sakin arkadaşlar, aman şimdi yürümeyelim, aman şimdi yanlış anlaşılır falan böyle diye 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 e, yirmi yıl geçti. yirmi yılı beraberce yediler. Şimdi Davutoğlu Halk T V'de, öbürü Tele bir'de, öbürü başka bir yerde hala muhalefetçilik, iktidarcılık, şuculuk buculuk oynuyorlar. Anlatmasınlar diyeceğim. Davutoğlu'ndan laf buraya geldi ama içimde kalmasın kabilinden söyledim.
Bu arada Levent Davutoğlu'nun söyleyecekleri var biliyorsun sık sık. Neredeyse hemen her katıldığı programda benim ağzımı açtırmasınlar, e, kutuyu açtırmasınlar falan diyor. Bir ne varsa bunları bir söylese de toplumda bir rahatlasa, Tarık Toros'un dediği gibi içindeki gazı bir çıkarsa şöyle.
Şöyle, o hiçbir zaman kendisini hata yapmamış bir insan olarak gördüğü için yani o da e, ona rağmen yapılmıştır. O karşı çıkmıştır. Erdoğan söylemiştir. Erdoğan yüzünden yapılmıştır. Hani e, iyi şeyler varsa kendisi yapmıştır. Kötü şeyleri Erdoğan yapmıştır. Onunla alakalı bazı sosyal medyada göndermeler var. Ben artık çok Davutoğlu'nu çok ezdik. E, birazcık da vicdan e, yaptım. O yüzden küçük enişte falan e, o şeylere girmeyeceğim. Ama bu. Ama Adem Bey'e, Tarık Bey'e katılıyorum. Birçok suça ortak olmuş bir insandır. E, ileride yarın öbür gün hukuk geldiğinde e, bunlar eğer dava konusu olursa mutlaka hakim önüne çıkması gereken insanlardan biri.